Merhaba arkadaşlar, logaritma konumuzun da son dersine gelmiş bulunmaktayız. Bu dersimizde logaritmik ve üstel fonksiyon modellemelerini göreceğiz. Yani problem tarzı sorular çözeceğiz. Konu olarak burada anlatacağımız bir şey yok arkadaşlar. Problemleri çözerken önceden öğrendiğimiz logaritmik bilgileri kullanacağız. Şimdi ilk sorumuzda bize bir tarlanın eğimini M olarak tanımlamış ve yüz metrekareye dikilen domates fidesi sayısını da N olarak tanımlamış. Ve bize şu şekilde eğimle yüz metrekareye dikilen domates fidesinin sayısı arasında bir modelleme tanımlamış. Buna göre yüz metrekarelik bir alana bin adet domates fidesi dikilebilen bir tarlanın eğimi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Arkadaşlar benim tavsiyem özellikle logaritmik modelleme sorularında bize harf olarak tanımlanan kavramların değerlerini tek tek yazalım. Mesela burada n neydi? yüz metrekareye dikilen domates fidesinin sayısıydı değil mi? Ve bunu bize ne olarak vermiş? bin adet. O zaman n eşittir bin şeklinde yazıyorum. Ve bana neyi soruyor arkadaşlar? Eğimi soruyor. Yani m olarak tanımlanan ifademi m eşittir soru işareti diyorum. Formülü de zaten biliyoruz bakın. Bildiğimizi yerine koyacağız, bilmediğimizi bulacağız. M'i aradığımız için m'i aynen yazıyorum. Eşittir seksen eksi yirmi bir çarpı logaritma n yerine kaç yazacağız? bin yazacağız. Onu da üslü biçimde yazıyoruz. Biliyorsunuz logaritmada içteki ve tabandaki sayıları mümkün mertebe üslü hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü kuvvetleri dışarı alabiliyorduk. Bölü yüz dedik. Şimdi bu üstteki üçü dışarı alıyorum. Şu şekilde bu durumda m eşittir seksen eksi yirmi bir çarpı üç çarpı logaritma on şeklinde olacaktır. Bölü yüz şeklinde oldu. Logaritma on birdir değil mi? Tabanında gizli on var. Tabanla iç aynı olduğu için bu gitti. yirmi bir ile üçü çarparsak buradan m eşittir seksen eksi altmış üç olacaktır. Bölü yüz oldu. Ve buradan da m eşittir on yedi bölü yüz olarak bulunacaktır. Şıklara bakıyorum. Bana yüzde olarak verilmiş hepsi. E bu da zaten paydası yüz olan bir kesirli ifade. Yani yüzde olarak yazılabilen bir durum. O yüzden yüzde on yedidir diyeceğiz arkadaşlar. Yani cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuzda uluslararası referans ses şiddeti bize şu şekilde verilmiş. on üzeri eksi on ikiymiş arkadaşlar. Ve ses şiddeti I olan bir ses kaynağının ses gücü düzeyi bize Ç olarak tanımlanmış. Ve bu da desibel türündenmiş. Buna göre ses gücü düzeyi yüz otuz desibel olan bir taraftar grubunun ses şiddeti kaç watt bölü metrekaredir diyor arkadaşlar. Şimdi yine bize ne verilmiş ve ne soruluyor onu tespit edelim. Bakın ses gücü düzeyi neydi arkadaşlar? Ç dediğimiz ifadeydi değil mi? Ses gücü düzeyi olarak Ç tanımlanmış. Bu durumda Ç eşittir yüz otuz desibel yazıyorum. Ne soruyor bana? Ses şiddetini soruyor. O da neydi? I olarak tanımlanmıştı değil mi? Dolayısıyla I'yi bulacağız. Şimdi formülüme gidiyorum. Ç dediğimiz yüz otuzdu. Yerine yazdım. Eşittir on çarpı logaritma I. I'yi zaten arıyoruz. Onu bu şekilde bırakacağız. Eksi logaritma I sıfır. Onu da bana vermişti arkadaşlar. Bu zaten uluslararası alanda kabul edilen bir ses şiddetiymiş. Yani on üzeri eksi on iki yazacağız. Şu eksi on ikiyi dışarı alacağım arkadaşlar. Şu onla da yüz otuz sadeleşti. on üç eşittir logaritma eksi eksi on iki gelecektir değil mi buraya? Çarpı bir de logaritma on olacaktır. Şu iki eksi birbirini artı yapacak. Logaritma on da birdir. Dolayısıyla on üç eşittir logaritma i artı on iki şeklinde oldu. on ikiyi de buraya atarsak bir eşittir logaritma i şeklinde olacaktır. Ve i'yi yalnız bırakmak için tabandaki gizli onu karşıya atıyorum. on üzeri bir oldu. Yani i dediğimiz ifade on olarak bulunmuş oldu. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuzda bize pH kavramını tanımlamış arkadaşlar ve diyor ki bir sulu çözeltideki hidrojen iyonu konsantrasyonu veren bir değermiş. Daha sonrasında da derişim kavramını tanımlıyor ve bir litre çözeltideki çözünmüş maddenin mol sayısına deniliyormuş ve birimi mol bölü litreymiş. Daha sonrasında da arkadaşlar bize pH ile hidrojen iyonunun derişimi arasındaki modellemeyi veriyor veya formülü de diyebiliriz. Buna göre pH değeri dört olan portakaldaki hidrojen iyonunun derişimi kaç mol bölü litredir demiş. Arkadaşlar bana bakın pH'ı vermiş. Şurada pH yerine dört yazacağım. Neyi soruyor? Hidrojen iyonunun derişimini soruyor. Yani H artıyı bulacağız. O halde dört eşittir eksi logaritma şöyle H şeklinde kavramımızı yazıyoruz. Önce eksiyi karşıya atacağım değil mi? Tabandan önce. Bu durumda eksi dört eşittir logaritma olacaktır. Şu şekilde yazıyoruz. Ve on tabanını da karşıya attığımızda logaritma kalkacaktır. Ve hidrojen iyonunun derişimini nasıl bulmuş oluyoruz? on üzeri eksi dört mol bölü litre olarak bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzda bir dilek fenerinin hareketi gözlemlenmiş ve rüzgarın hızı V sıfır metre bölü dakika olmak üzere on saniyede yatayda aldığı yol metre türünden şu şekilde modellenmiş arkadaşlar. Buna göre rüzgarın hızı iki yüz metre bölü dakika olduğunda dilek feneri on saniyede kaç metre yer değiştirmiştir diyor. Şimdi bize neyi vermiş arkadaşlar? Hızı vermiş değil mi? Yani V sıfır eşittir iki yüz metre bölü dakika olarak verilmiş. Peki neyi soruyor bana? on saniyede kaç metre yer değiştirdim? Bakın on saniyede kaç metre yer değiştirdim veren şey nedir? F V sıfırdır. Dolayısıyla ben burada iki yüz metre bölü dakikalık rüzgar hızında yer değiştirmeyi bulurken ne yapacağım? F'de V sıfır yerine iki yüz yazacağım. F iki yüz eşittir bir artı logaritma bir bölü iki çarpı iki yüz şeklinde olacaktır. Buradan bir artı logaritma içerisinde oldu yüz oldu. yüzü de şöyle düşünelim bakın tabanda on var gizli. onun kaçıncı kuvveti yüzdür? iki değil mi? O zaman bu logaritmanın cevabı iki olacaktır. Buradan da cevabımız üç olarak bulunacaktır. Beşinci sorumuzda bize D ifadesini mikron türünden ölçülen maksimum genlik olarak tanımlamış. R'yi de Richter ölçeğinde depremin büyüklüğü olarak tanımlamış ve buna göre R ile D arasında bir modelleme vermiş arkadaşlar bize. Logaritma ikinin yaklaşık olarak sıfır virgül üç yüz bir olduğu söyleniyor. bir mikronda on üzeri eksi altı metreymiş. Buna göre Richter ölçeğine göre büyüklüğü yedi virgül altı yüz iki olan bir depremde maksimum genlik kaç metredir diyor. Şimdi bana neyi vermiş arkadaşlar? R'yi vermiş değil mi? yedi virgül altı yüz iki. Neyi soruyor? Genliği, yani D'yi soruyor. Bu durumda Şurada verilen eşitliği kullanıyorum. R yerine yedi virgül altı yüz iki yazdım. Eşittir logaritma D şeklinde olacaktır. Tabandaki onu karşıya attığımda logaritma kalkacak ve on üzeri yedi virgül altı yüz iki eşittir D şeklinde olacaktır. Yalnız burada D kavramı bize ne olarak tanımlanıyor arkadaşlar? Mikron türünden maksimum genlik olarak tanımlanıyor. Depremin büyüklüğü ise Richter ölçeği üzerinden verilmiş bana. O zaman benim bunu mikron cinsine dönüştürmem lazım D'yi bulacağım için. Bunun için de ne yapacağım? Şu eşitliği kullanacağım. bir mikron on üzeri eksi altı metre ise o zaman bunu on üzeri eksi altı ile çarpacağım demektir. Tabanları aynı, aralarında çarpma var. O zaman kuvvetleri ne yapacağız? Toplayacağız ve toplayınca bir virgül altı yüz iki olarak bulmuş oluyoruz. Fakat şıklara bakıyoruz. Bu şekilde bir cevap yok arkadaşlar. O yüzden bunu devam ettiriyorum. Bakın şöyle düşünüyorum. on üzeri bir artı sıfır virgül altı yüz iki olarak yazıyorum. bir virgül altı yüz iki eşittir D. Kuvvetli iki ifade toplam durumundaysa biz bunları nasıl yazıyoruz? Ayrı ayrı tabanlarda çarpım olarak yazıyoruz değil mi? on üzeri bir çarpı on üzeri sıfır virgül altı yüz iki şeklinde yazacağım. Eşittir D. on üzeri bir zaten ondur. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar her iki tarafı iki ile çarparsam iki logaritma iki eşittir sıfır virgül altı yüz iki oluyor. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar her iki tarafı iki ile çarparsam iki logaritma iki eşittir sıfır virgül altı yüz iki oluyor. Bakın karşımıza ne çıktı? Bizim şurada kuvvette yazdığımız değer çıktı. Ha, demek ki sıfır virgül altı yüz iki yerine ben iki çarpı logaritma iki yazabiliyorum. Bu durumda on üzeri iki çarpı logaritma iki yazdım. Eşittir D olacaktır. Şimdi bir sayının üstüne bir logaritma gelirse öncelikle bu logaritmanın kat sayısını bir yapacağız ki bu kalıptaki bir ifadeye ait olan özelliği kullanabilelim. Bunun için de arkadaşlar bu iki kuvvetini içeri alıyorum ve şöyle yazıyorum. on çarpı on üzeri logaritma iki üzeri iki şeklinde gelecektir değil mi içeriye? İçteki sayının kuvvetine geliyordu dıştaki katsayı, eşittir D oldu. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Bu logaritmanın tabanında gizli on var. Bir sayının kuvvetindeki logaritmanın tabanıyla kendisi aynıysa o zaman ne oluyordu? Bu logaritmayla bu sayıyı kaldırıyorduk ve içteki ifade direkt bunun cevabı oluyordu. Yani iki üzeri iki bu şekilde gelecektir. Eşittir D. Buradan da D ifadesini kırk olarak bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız C şıkkı. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Radyoaktif bir maddenin yarılanma süresi başlangıçta mevcut olan çekirdeklerin yarısının bozunması için geçen süredir demiş. Bir radyoaktif çekirdeğin birim zamandaki bozunma olasılığına radyoaktif bozunma sabiti denir ve lambda sembolüyle gösterilir. Ve arkadaşlar burada bana yarılanma süresi ile radyoaktif maddenin bozunma sabiti arasında bir modelleme tanımlamış, eşitlik tanımlamış. Buna göre bir radyoaktif maddenin yarılanma süresi iki yıl ise lambda bozunma sabitinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yani bana neyi vermiş arkadaşlar? T'yi vermiş iki olarak ve lambdayı soruyor bana. O zaman şu eşitliği kullanalım. Eşitlikte de t yıl olarak tanımlanmış dikkat ederseniz. O zaman t yerine iki yazacağım. iki eşittir ln iki bölü lambda şeklinde olacaktır. Lambda ile ikiyi yer değiştiriyorum. Bu durumda lambda eşittir Ln iki bölü iki oldu. Şimdi şıklarda böyle bir cevap yok arkadaşlar ve bunu devam ettireceğiz ve şöyle bir şey yapabiliriz bakın. Paydaya da eğer ben ln'li bir ifade getirirsem iki logaritmik ifade bölüm halinde olup tabanları aynı olduğu için birleştirebilirim. Bu durumda da arkadaşlar şöyle yapıyorum. Tabii bu kesrin değerini de bozmayacak şekilde iki çarpı ln e çarpanını getiriyorum. Ln e nedir? birdir. iki ile biri çarp etkisiz oluyor. Dolayısıyla kesir etkilenmiyor. Ve bu ikiyi şimdi içeri alıyorum katsayısını bir yapmak için. Bu durumda lambda eşittir ln iki bölü ln e kare şeklinde olacaktır. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz iki tane e tabanında logaritma bölüm durumunda. Yani e tabanına göre bir logaritma parçalanmış gibi düşüneceksiniz bunu. Bunu tersten yapacağız ve tek bir logaritmada birleştireceğiz bunları. Onu da nasıl yapıyorduk? Paydadaki logaritmanın içinde yazan ifade siz bunları tek bir logaritmada birleştirdiğiniz zaman tabana gelecektir. Yani logaritma e kare şeklinde olacaktır tabanı ve pay kısmındaki logaritmanın iç kısmı ise bu logaritmanın yine içine gelecektir. Burada kuvvetimiz gizli bir. Şimdi burada tabanda e kare var arkadaşlar. Bu kareden kurtulmak için tabanda ve iç kısımda karekök alıyorum. Bu durumda lambda eşittir. Taban ne olacak? E olacak ve taban e olunca biz logaritmayı nasıl yazıyoruz? Ln şeklinde yazıyoruz ve yukarısı da kök iki oldu arkadaşlar. Dolayısıyla lambda değerimiz bu şekilde bulunmuş oldu. Yani cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, böylelikle logaritma konumuzu da noktalamış oluyoruz ve her ünite sonunda olduğu gibi yine burada da Ergi Yayınları'nın uygulama, beceri ve yetkinlik düzeyi testlerinden seçme sorularla logaritmada bir genel tekrar yapacağız bundan sonraki videomuzda. Ve ondan sonra da arkadaşlar hemen peşine diziler konusuna başlamış olacağız. Genel anlamda logaritma ile alakalı sorularınız varsa, aklınıza takılan herhangi bir mesele varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Videolarımızı beğenir ve kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.